Anlatacağım.
Aman patlamasın.
Patlamaz. Neden? Çünkü şu kapsülü çekmedim. Şimdi çektim.
Patlayacak.
Hayır, patlamaz. Çünkü şu mandalı sıkıyorum. Sıkmazsam on beş saniyede bum!
Kumandanım, telefon geldi, karargâhtan sizi istiyorlar.
Ya! Tut şunu evladım, şimdi geliyorum.
Ramazan.
Ne?
Ben şimdi parmağımı hiç gevşetmeyeceğim, değil mi?
Sakın ha!
Demek böyle gevşetirsem?
Ne, ne, ne yaptın Şaban? Çabuk at!
Niye, patlar mı?
Patlar tabii!
Sahi mi ya?
Ya!
Tut şu tüfeği bakayım.
Tutuyorum, at!
Patladı. <laughs>
Hangi hayvan attı bu bombayı?
Ben attım canım kumandanım. Şabanoğlu.